Herkese merhaba. Sizlerle bugün burada olmak benim için büyük bir zevk. Özellikle de gençlerin böyle bir daveti olunca böyle bir etkinlik konusunda hemen tabii ki gelmeyi çok arzu ettim. Bugün ben sizlere İyi Şirket İklim için Yeni bir Ticaret Kanunu konusunda konuşacağım. Bugün Selin Gücüm'le yazdığımız İyi Şirket kitabında yer alan tespit ve önerileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gezegende insanların da içinde olduğu hayvanlar, bitkiler, mantarlar, bakteriler sadece yaşamıyorlar. Başka şeyler de var. Bilmiyorum hiç fark ettiniz mi? Aramızdalar. Biraz böyle Alaaddin'in sihirli lambasından çıkmış gibi cin gibiler yani. <laughs> Bunlar ne bunlar? Tüzel kişilikler. Ne gibi tüzel kişilikler? Mesela dernekler var, vakıflar var, kooperatifler var. Bunlar birer tüzel kişilik. Ve bu tüzel kişilikler çoğu da faydalı tüzel kişilikler. Ama başka cin gibiler var ki bunların çok faydalı olduğunu söyleyemeyiz. Mesela şirketler var, holdingler var. Bunlara baktığımız zaman bunların toplumsal ve ekolojik açıdan çok ciddi zararları olabildiğini görüyoruz. Büyüme ve kar maksimizasyonu peşinde koşan büyüme ve kar hırsıyla gezegeni yaşanmaz kılan bu şirketlere biz kanunlarla var olma hakkını tanımışız. Hatta onların kar etmelerine dahi zorunlu kılmışız. Şimdi tabii ekonomik sistemin ana araçları şirketler. Ve bu geri dönülmez noktaya, yani iklim krizine karşı bu onların da çok ciddi bir tutum aldığını ne yazık ki bugün söyleyemeyiz. Dünyamızdaki biyolojik çeşitlilik 1970'lere kıyasla bugüne geldiğimizde görüyoruz ki %70 oranında azalmış. Peki gayri safi milli hasılanın yüzde kaçını biyolojik çeşitliliği korumaya ve onarmaya harcıyoruz dersiniz? Binde birini. Şimdi tabii varlıklarına kanunlarla müsaade ettiğimiz Fortune 500 denilen şirketler var. Duymuşsunuzdur, en büyük şirketler. Bu şirketlerin ilginçtir, %83'ü iklime dair hedefler koymuşlar kendilerine. Ama ne oldu? Geçen her yıl biz daha fazla sera gazı saldık ve ne oldu bu hedeflere diye merak ediyorum doğrusu. Baktığımız zaman 2022 yılı içinde küresel karbondioksit emisyonları 2021 yılına göre, yani bir yıl öncesine göre %1,5 artmış.
2020 yılına göre ise %7.9 arttıklarını görüyoruz. Şimdi bu kabul edilmez bir rakam düşündüğünüzde. Çünkü bu 1,5 dereceye ulaşmak için geri kalan bütçemizin, yani karbon bütçemizin %7 ila, bakayım rakamlara tam, %13 ila %36'sını tüketmiş olduğumuz anlamına geliyor. Yani biz 2022 yılı içerisinde 31.6 gigaton karbondioksit eşdeğeri salmışız. Şimdi bu ne demek? %67 olasılıkla biz önümüzdeki 2 ila 7 yıl içerisinde 1,5 santigrat dereceyi aşacağız demektir. Şimdi buna baktığımız zaman bunun temelinde ne var? Bu salımların şirketler var. Arabanı yapan şirket. Benzini satın aldığın yer şirket. Benzini rafine eden yer şirket. Rafineriye petrolü çıkartıp ulaştıran şirket. Peki onların var olma hakkını sağlayan ne? Kanun. Peki nasıl oldu da biz insan ve diğer hayvanlardan gayrı bu genellikle zararlı tüzel kişiliklere izin verdik? Kanun nezdinde onları tanıdık, bir de haklar verdik. Şimdi isterseniz biraz nostaljik olalım <laughs> birlikte ve geçmişe gidelim. Bu başta böyle değildi. Şirketler böyle değildi geçmişte. Kimilerine göre şirketi icat eden Roma hukukçuları. Modern şirketin en eski öncüsü olarak M.Ö. 500. yüzyılda Societas Publicanorum denilen devlet kiracıları topluluğu diye bir şey var. Onu kabul ediyorlar ilk şirketlerden. Bu tüzel kişilikler 11. ve 13. yüzyıl arasında yine Roma hukukunda belediyeler, üniversiteler, kolejler ve loncalar şeklinde şehir bazlı ihtiyaçlarla birlikte ortaya çıkmış tüzel kişilikler. Niye? Çünkü mülk sahibi olmaları gerekiyor, yönetim kurmaları gerekiyor, anlaşmazlıkları çözecekler. Bunun gibi pek çok sebepten dolayı bu tüzel kişiliklere ihtiyaç duyuluyordu. Ama bakın ne bunlar? Belediyeler, üniversiteler, kolejler, loncalar hepsi kamu yararı. Yine bakıyoruz bu tüzel kişiliklerin ortaya çıkmasına. İngiltere'de antik kasaba ve mahallelerde kraliyet, ki çoğunluğu kraliyet John tarafından tüzel kişilikler verilmiş bu antik kasaba ve mahallelere. Böylece onlara dava açma ve dava edilme hakkı, sözleşme yaparken üçüncü bir kişiye tüzel kişi adına hareket etme yetkisi veren şirket mührü kullanma hakkı, ebedi var olma hakkı gibi haklar tanınmış. Hani bilirsiniz şirket <laughs> adına bir işlem yapmak isterseniz hep kaşe isterler ya. İşte bu o. <laughs> Yani ta şeye doğru antik İngiliz kanunlarına kadar gidiyor bu kaşe hikayesi.
Ama bakın yine kasaba ve mahalle, yani yine bunların kamu yararı gözeten kurumlar olduğunu görüyoruz. Üstelik kamusal tüzel kişilikler, yani bu mahalle ve kasabalar kraliyete, yani mutlakiyete karşı bir güç olarak da kamu yararına hizmet etmiş o dönemde. Parlamentoyu güçlendirmiş, hükümdarların gücünü kısıtlamış. Şimdi geldik nereden nereye, ne gibi tüzel kişilikler var. Şimdi Almanya, yani esasında Prusya demek lazım, 1794 tarihinde Prusya eyaletleri için bir genel arazi hukuku oluşturmuş. Ticari ortaklıklardan bahsediliyor burada. Yani Erlaubte Privatgesellschaften diye geçiyor bunlar. Yani özel izinli kurumlar denilen tüzel kişilikler. Ama enteresandır, bu özel kişiliklere var olma hakkı sadece ve sadece kamuya faydalı olduklarını göstermeleri kaydıyla veriliyor. Sen şirketleşmek istiyorsun. Diyorlar ki senin faydan ne kardeşim? İspatla bize. Ancak öyle toplumsal fayda temelli kurulabiliyorlar o dönemde. Şimdi tabii gelelim Amerika Birleşik Devletleri'ne. Tabii beyaz adam oraya ayak basmadan önce Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikan yerlileri ortak kaynakları sömürmeden gayet güzel kullanacak kadar bilgelerdi. Kullandıkları ekonomik yapı ise müşterekler ve hatta bugünkü müştereklerin kolektif yönetimi dediğimiz 21. yüzyılda çıkan hareketlere çok benzer yapılar şeklinde ortaya çıkıyor. Müşterekler şeklinde yönetiliyorlar. Tabii kapitalizmin kalesi dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri diye düşünürüz, değil mi? Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin 18. yüzyılda Avrupa'daki sömürüden kaçan göçmenler tarafından kurulduğunu unutmamamız lazım. O göçmenlerin belirli değerleri varmış o dönemde, ilk göçtüklerinde. Bu değerler nedeniyle kar amacı gütmeyen şirketler Amerika Birleşik Devletleri'nde başlangıçta uzun bir süre boyunca var olmuşlar. 150 yıl öncesine kadar neredeyse bu şirketlerin tamamı kar amacı gütmeyen, topluma fayda sağlamak üzere kurulmuş şirketlermiş. Hatta Tocqueville o zaman da oradan geçip bir kitap yazdı Amerika'ya dair. Orada da hayretler içerisinde diyor, ya buradaki bütün şirketler kar amacı gütmeyen şirketler diyor. O dönemde kar ayıp. Çalışmanın, üretmenin amacı topluma faydalı olmak. Kendine fayda yaratmaksa ayıp. Kar amacıyla hareket eden şirketlere karşı da çok büyük bir güvensizlik var. Amerika Birleşik Devletleri'nde toplumsal değerler dayanışma ve kamu yararı anlayışına sahip o dönemde.
İyilik ve hayırseverlik temelli bu sosyal paradigma önemli. Niye? Çünkü sosyal itibar ve etkiyi güçlü kılıyor sonuçta. Bunlar bizim çok da yabancı olmadığımız değerler. Biliyorsunuz bizde de zenginlik göstermek ayıptır. Zenginliğin varsa hayır işlersin, verirsin ve zenginliğini paylaşırsın. Varsa paran, hayır yapmazsan sana böyle şey gözüyle bakarlar. Hatta biliyorsunuz siyasetçilerde de yerli arabaya binen başbakanlarımız vardı veya sade vatandaş gibi yaşayan, trafik ışığında duran insanlar vardı değil mi bu ülkede? İşte bu değerler esasında aynı değerler kökünde yatan bu tip ahlaki değerlerden bahsediyoruz. Zaman içerisinde bu paradigma büyük değişiklik gösterdi. İyilik ve hayırseverliğin yerini para, kar ve 1811'den itibaren sınırlı sorumluluk dediğimiz şirketlerdeki kavramın büyümesine bıraktı. İşte bu sınırlı sorumluluk, bu kar hırsı, kar için sömürünün normalleştirilmesinde ve kanunlara dahil edilmesinde en büyük sorumlular sömürge şirketleri. Mutlaka duymuşsunuzdur. Birleşik Doğu Hindistan Şirketi, İngiliz Doğu Hindistan Şirketi, Fransa Doğu Hindistan Şirketi, Hudson Bay Şirketi Kanada'da etkili olan ve aynı zamanda hani İtalya Osmanlı arasında kurulan Levant şirketi gibi. Şimdi emperyalist ve devletvari haklar verilmiş bu şirketlere. Öyle ki askeri birlik kurabiliyorlar, savaş başlatabiliyorlar, keyfi yasa koyuyorlar, uyguluyorlar bunları. Yerel halkı köleleştiriyorlar, satıyorlar. Bu imtiyazlı <laughs> sömürge şirketleri bugünkü şirketlerin temeli. Bugün bildiğimiz, kanıksadığımız şirket kavramının ortaya çıkışında milyonlarca insan öldü. Acı çekti ve istismara uğradı. Sömürge şirketleri ve kullandıkları yöntemler 19. yüzyılın sonunda değişiklik gösterdi. Tarihsel gelişmelerle kar maksimizasyonunu piyasa kontrolüyle elde ederek sağlamayı amaçlayan büyük şirketler oluşmaya başladı. Ve 19. yüzyılda Amerika Birleşik Devletleri'nde iktisadi gücün büyük şirketler tarafından kontrol edilmesi ekonomik bir sorun olmanın yanı sıra toplumsal da bir sorun haline geldi. Duymuşsunuzdur mutlaka Standard Oil şirketi gibi kartelleşen bu zararlı şirketler yıkıcı fiyatlandırma uygulamalarını kullanarak tekelleşti. Bu tekeller ve tekele yakın kuruluşlara ne diyoruz? Trust. Trustler oluştu.
Bunları, yani bu tröstleri ne yapacaksın? Kontrol etmen lazım. Yasalar çıkmaya başladı. Tröst önleme yasalarıyla bu devler dağıtıldı bir kısmı. Rekabet yasalarıyla da dizginlenmeye çalışıldı ki gemi azıya almasınlar diye. Ama bunlar geçmişte kalmış şeyler değil. Bugün ne baktığımızda mesela Apple 2013 yılında fiyat sabitleme ve e-kitap fiyatlarını yükseltmek için yayıncılarla yatay komplo düzenleme suçlarından suçlu bulundu. Facebook, Instagram, WhatsApp'ı satın alarak sosyal medya sektörünün büyük çoğunluğunu tekelleştirdi ve sonra Meta oldu. Mefta değil, Meta. Amazon'da bundan farklı davranmadı. Google 1999'da ilk mühendislerinden Amit Patel'in ortaya attığı etik çerçeve, yani nedir? Don't be evil, kötülük yapma mottosuyla yola çıktı. Sonra bunu değiştirdi hatta ne yaptı? Do the right thing, doğru olanı yap diye. Ama Google sahip olduğu gücü piyasayı manipüle etmek, kullandığı manipüle etmek, rekabeti yok etmek ve tüketicilere zarar vermek için kullandığı suçlamasıyla soruşturma altına alındı. Ve 2021'de Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından Google'a karşı 4 antitrust davası açıldı. Bunlar sadece Amerika'da olmuyor. Benzer durumları bugün Türkiye'de e-ticaret sektöründe de aynı şekilde görüyoruz. Bu konuda Füsun Nebil'in yazdığı nefis yazılar var. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Füsun Nebil. Mevcut ticaret hukukunun tek amacı daha fazla kar elde etmek olan ve bu amacına ulaşmak için hem doğayı hem de toplumu sömüren, cansız ama ölümsüz bir varlığın mevcudiyetini meşrulaştırması son derece korkutucu. Kar maksimizasyonunu hedefleyen sınırlı sorumluluğa sahip şirketlerin bu karanlık geçmişi hem insanlar hem de gezegen için büyük acılara neden oldu. Halen de sorumlusu oldukları iklim ve biyolojik çeşitlilik krizi de devam ediyor. Bu gerçek ne oldu tabii ki? İnsanları yine harekete geçirdi. İyileştirme çalışmalarına yol açtı. Hepimizin bildiği kurumsal sosyal sorumluluk kavramı ortaya çıktı. Yine aynı şekilde bu çerçevede kirleten öder diye bir ekonomik politika aracı olan kirleten öder prensibi uygulanmaya başlandı. Ardından çokça gündeme gelen değer bazlı yaklaşım ortaya çıktı. Şirketlerin davranışlarını değiştirmek üzere. Sonra daha radikal eleştiriler de başladı. Küçülme hareketi, degrowth'u duymuşsunuzdur. Dayanışma ekonomisi, müşterekler çıktı.
Sorumlu ve misyon odaklı şirketler için artık bir toplumsal talep var ve bunun da artmasıyla Fransa'da 2019'da yeni bir yasa çıkarıldı. Yeni bir tüzel kişilik, Société à Mission. Bu tüzel kişilik öncelikle işinin sosyal ve çevresel etkilerini dikkate almakla yükümlü. Sonra varlık nedenini tanımlaması gerekiyor. Ve sosyal ve çevresel hedefleri şirket tüzüğüne yazma ve gidişatını izlemek için de özel bir komite kurması gerekiyor. Bu ve bunun gibi işletmeleri de biz bir araya getiriyoruz, bir ekosistem oluşturuyoruz. Sonra o şirketleri bu forma doğru evriltecek şekilde türetim, tüketim değil, türetim ekonomisi diye bir şey kuruyoruz ve bütün bu şirketleri bir araya getirerek topluca yardımlaşarak, dayanışarak öyle bir varlığa doğru evriltmeye çalışıyoruz. Ancak hala şirketler biliyorsunuz karbon salımlarını arttırmaya devam ediyor ve iklim acil durumu derinleşirken biyolojik çeşitlilik krizi de gezegenimizi fakirleştiriyor. Daha köklü ve derinden bir değişime ihtiyacımız var. Bu böyle devam etmez. Bunun için ekonominin aktörleri olan şirketleri topluma ve doğaya faydalı hale getirmekten başka çaremiz yok. Şirketlere karşı artık mücadele etmek zorunda bırakılmamalıyız. Ben niye sürekli şirketlere karşı mücadele etmek zorunda olayım? Bunun artık hukuki olarak çözülmesi, şirketlerin hukuki olarak ıslah edilmesi gerekiyor. Bunun için yeni şirket yasası peki neye benzeyebilir? Ne yapmamız lazım? Bir istisna olan sosyete amisyonu değil, bir kural olarak sosyete emisyonu hayata geçirmemiz gerekiyor. Türk şirketler hukukuna bakarsak ki dünyadaki bütün şirketler hukuklarına bakmış <laughs> olursunuz, Türk ticaret hukukuna bakarsanız. Çünkü Hansmann ve Krakman diye iki araştırmacı var, bakmışlar, şirketler kanunlarında tarihin sonunu görmüşler. Hepsi benzeşmiş şu anda. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Şirket hukukunun evrimi bugün anlattığım gibi ilk aşamalarda ağırlıklı olarak toplum için iyilik yaklaşımıyla başladı. Daha sonra kontrolden çıkmış bir yapı ve anlayışla kanser gibi tüm dünyaya yayıldı. Günümüzde de farklı gibi görünen şirketler kanunları esasında bütün ülkelerde benzeşiyor. Bu homojenizasyon nedeniyle Selin Gücüm'le önerdiğimiz yasanın genel ilkeleri tüm ülkelerin yasalarına ve uluslararası yasalar içinde uyarlanabilir. Şimdi ne öneriyoruz? Türk Ticaret Kanunu için madde 331. Şirketler Gezegenin ve insanın faydasına olmak koşuluyla yasalarca yasaklanmayan herhangi bir ekonomik amaç için kurulabilir şeklinde değiştirilmesi gerekiyor. Madde 339, Bent 2, esas sözleşmeye aşağıdaki hususlar yazılması gerekiyor. C bendi. Şirketin gezegene ve insana nasıl faydalı olduğuna ilişkin özel amaç. Tabii gezegene ve insanlara fayda sağlama amacının ifadesi tek başına yeterli değil. Aynı zamanda bu yararın nasıl olacağı, şirketin tüzel kişilik olması hakkını verenler tarafından halka da kanıtlanması gerekiyor tabii ki bu nedenle. Onun için de madde 397 içinde şöyle yazılması gerekiyor. Ekolojik ve sosyal beyanlara uyumlu olup olmadığı ve gerçeği yansıtıp yansıtmadığı da denetim kapsamı içindedir şeklinde değişmesi gerekiyor. Yani bütün şirketlerin gerçekten buna uyup uymadıkları, aynen nasıl mali denetime uğruyorsa şirketler, ekolojik ve sosyal fayda denetimine de uğramaları gerekiyor. Ve tabii madde 529. Gezegene ve insana fayda sağlama amacına uymayan, bu amaca uyumsuz davranan veya bu amaca uyması imkansız olan şirket veya dernekler varlık nedenini kaybedebilir. Dolayısıyla feshedilebilir. Net. Yok mu yararın topluma ve doğaya? Bay bay. Firmaların amaçlarına yönelik bu koşulların da eklenmesinin ardından şirketin ekolojik ve sosyal etkilerinin raporlanması, ölçülmesini içeren denetim standartlarının tabii ki oluşacağını öngörüyoruz. Bu değişiklik aynı zamanda şeffaflık ve izlenebilirlik de getirerek gezegene ve topluma fayda sağlayacaktır. Burada mali denetim yapan arkadaşlarımız varsa size bir iş daha çıktı, onu söyleyebilirim. Böyle bir köklü değişiklik size bugün imkansız gibi görünebilir. Ancak şu anda önümüzde çok önemli bir fırsat penceresi var. Bu değişikliği zorlayacak 3 nokta var. Birincisi, bugünkü iklim ve biyolojik çeşitlilik krizi altında ekonominin, iş ve finansın sürdürülemez oluşu. İkincisi ise ülkeler politika oluştururken şirketleri zorlayacak gerekli özel kanunların ortaya çıkışı. Devam etmeyecek ekonomi böyle. Mecburuz yani farklı bir şirket anlayışıyla gitmeye. Bu yönde de kanunlar ortaya çıktı. Ama üçüncüsü, gençlerin, sivil toplum kuruluşlarının, hatta hükümetlerin başka şirketlerin insan ve doğa hakkı ihlalleri çerçevesinde açılan davalarda çok yüklü tazminatlara mahkum edilmeleri. İflas edecekler yani hukuki açıdan. Dolayısıyla böyle bir hukuki değişimin Mutlaka gelmesi gerekiyor. Onun için önerdiğimiz değişiklik esasında sadece rasyonel değil, sosyolojik açıdan da gelmekte olan. Onun için diyorum ki gelin hep birlikte gelmekte olanı hızlandıralım. Ve bu şirketleri ıslah edelim, topluma, doğaya faydalı haline getirelim. Teşekkürler.